İlahiyatçı ve yazar Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu, Almanya'nın Hamm kentinde Doğa Dostu adıyla düzenlediği konferansla Türk vatandaşlarıyla buluştu. Nihat Hatipoğlu konferansın ardından A T V Avrupa Haber'e yaklaşan Ramazan ayı hakkında açıklamalarda bulundu.
Elimizden geldiği kadarınca Allah'a yakınlık, Allah'a yakınlık, Allah'a yakınlık. Kurbiyet, kurbiyet, kurbiyet. Vuslat, vuslat, vuslat. Eğer biz bunları becerebilirsek Ramazan e, asli hüviyetine bürünmüş olur inşallah.
Ramazan ayının birlik, beraberlik ve paylaşma ayı olduğunu ifade eden Hatipoğlu, yabancılarla iftar açmanın önemine vurgu yaptı.
Bizim dinimizi onlara, yabancılara, peygamberimizi, Kur'an'ımızı, dinimizi, oradaki güzel ahlaki değerleri yabancılara öğretebilmek için misafirperverliğimizi göstermemize dinen hiçbir sakınca yok. İftarımıza, sahurumuza onları davet edebiliriz. Gelsinler, görsünler bizi, İslam dininin ne kadar kerim bir din olduğunu, Müslümanların da ne kadar cömert olduğunu, misafirperver olduğunu görme ve gösterme imkanı bulduysak ne mutlu bize.